Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ki soruları paylaştı. Örnek soruları paylaştı. Öğretmenlerin de bu örnek sorulara göre artık soru hazırlaması gerekir. Bu videomda hem örnek sorular hem de kendi notumdan size bilgiler aktaracağım. İnşallah sınavdan istediğimizi alacağız değerli arkadaşlar. Artık ne isteniyor biliyor musunuz? Artık yorum yapmanızı istiyorlar. Klasik sorulursa yorumunuzu esirgemeyin, yazın. Tamam mı? Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. Konu başlığı şu. Mustafa Kemal'in birinci Dünya Savaşı'na kadarki eğitim ve askerlik hayatını, içinde bulunduğu toplumun siyasi, sosyal ve kültürel yapısını inceleyin diyor. Şöyle bir durum. Mustafa Kemal nerede doğdu? Selanik'te değil mi değerli arkadaşlar? Burada verilmiş zaten. İçinde, Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu durum düşünce yapısını nasıl şekillendirmiştir? Soru bu şekilde gelir. Değerli arkadaşlarım, kısaca bir okuyalım. Sonra şu anahtar kelimelerden yola çıkarak yorum yapalım. Anlaştık mı? Diyor ki Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Selanik denize açılan kozmopolit bir liman şehriydi. Hristiyanların Müslümanlara ve Yunanlılara, Slavların Türklere ve birbirlerine karşı ayaklandıkları, Rumeli'nin tümünü oluşturan çeşitli unsurların birbirine kopup dağıldıkları bir tedirginlik çağı. Milli duyguları kabarmış olan bu topluluklar imparatorluktan silkinip kurtulmaya ve ülkeyi Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan yararına kesip biçmeye çalışıyorlardı. Yayılma isteği peşinde koşan büyük devletler, birbirlerine rakip Rusya ve Avusturya Macaristan imparatorlukları bitişik sınırları arkasında entrikalar çeviriyor, uydularını ayaklandırıyor, vakti gelince harekete geçip bölgeyi istila için hazırlık yapıyorlardı. Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu durum bu. Tamam mı? Değerli arkadaşlar. Şimdi senden şunu istiyorum. Sen kendin yorum yap. Ben sana anahtar kelimeleri vereceğim. Şimdi Mustafa Kemal'in düşünce yapısı nasıl şekilleniyor? Kozmopolit yapılanma olduğu için, kültürel çeşitlilik ve çok uluslu yapılanma olduğu için bu durum Mustafa Kemal'in hoşgörü siyasetine yönelmesini olanak sağlayacaktır. Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu durum ona neyi katacak? Hoşgörü duygusunu katacak. Bu bir. Düşünce hayatında hoşgörüyü ilk sırada tutacaksın. Şuna dikkat edin. Yunanistan, Bulgaristan ve Sırbistan topraklarını genişletmek istediği için bu durum Mustafa Kemal'de direniş ve milliyetçilik ruhunu ortaya çıkarmıştır. Milliyetçilik ve bağımsızlık ruhunu ortaya çıkarmıştır. Tamam mı? Ben sadece anahtar kelimeleri yazdım. Siz söylediklerimi yazarsanız tam puan alacaksınız zaten.
Bununla birlikte Selanik'te birden fazla devletin varlığı, Selanik'te e, birden fazla milletin varlığı Mustafa Kemal'i batıya doğru yöneltmiş ve bu durum Mustafa Kemal üzerinde çağdaşlaşma ve yenileşmeyi beraberinde getirmiştir. Selanik Mustafa Kemal üzerinde hangi etkilere sahip olmuştur? bir. Hoşgörü anlayışını geliştirmiştir. iki. Milliyetçilik ve bağımsızlık duygusunu güçlendirmiştir. üç. Çağdaşlaşma ve yenileşmeye ayak uydurmaya çalışacaktır. Ve bununla birlikte sürekli eğitime değer verecektir. Bunları yazarsan istediğini alırsın. Diyelim ki hocanız buradan soru seçmedi. Mustafa Kemal'in mesela hangi, diyelim ki tek cevaplık bir şey istedi. Mesela Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe karşı verdiği ilk mücadele Trablusgarp Savaşı'dır. Tamam mı? Balkan Savaşları ile ilgili birazdan konuşacağız. Mustafa Kemal'in okuduğu okullara bir göz atın. Ne olur ne olmaz. Mustafa Kemal'in okuduğu okulları sırasıyla sizden isteyebilirler. Emin olun. Buna dikkat edelim ve Trablusgarp'taki rolüne bakın derim. Biliyorsunuz ki Trablusgarp'a gazeteci Şerif olarak gidecekti. Açıklama kısmına ben linki bıraktım. Siz oradan tüm inkılap tarihine ulaşabileceksiniz. Hem birinci hem de ikinci yazılı için size çok katkı sağlayacaktır. Tamam mı? Şimdi gidelim ikinci soruya. Şimdi yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nin siyasi, sosyal ve ekonomik durumunu analiz edeceğiz. yirminci yüzyıl başlarında. İkinci Abdülhamid'in sözü var. Değerli arkadaşlarım, diyor ki orduyu politikadan çekebilseydik hanedana karşı olanlar hanedandan yana olanlar diye bölündü. Yeni başlayan ordu doksan üç muharebesini kaybettik. doksan üç muharebesi muharebesini niçin kaybettiysek Balkan Harbi'ni de onun için kaybettik. Konumuz Balkan Savaşları bu arada. Tarih değil hatalar durmadan tekerrür ediyor. Ordu gayesi içinde elindeki kuvveti, kuvveti kullanırsa meşru, gayesi dışında kayarsa gayrimeşrudur. Belki bazı şeyleri yakar yıkar ama sonunda kendisi de yıkılır. Şimdi ben sana anlayacağın şekilde yazacağım. Tamam mı değerli arkadaşım? Sen bunları yazacaksın. Ee, soru şu şekilde bu arada. Osmanlı Devleti Balkan Savaşı'nı neden kaybetti? Osmanlı Devleti birinci Balkan Savaşı'nı neden kaybetti? Öncesinde Trablusgarp Savaşı'nın olduğunu bilmen lazım. Trablusgarp Savaşı Osmanlı ile İtalyanlar arasında gerçekleşen bir savaştır. Savaşa Osmanlı ordu gönderemediği için gönüllü birlikler gitmiştir. Gönüllü birlikler İtalyanlara karşı savaşmıştır. Savaşı bitiren antlaşma Uşi Antlaşması olmuştur. Uşi Antlaşması ile Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki etkinliği sona ermiştir. Trablusgarp Savaşı hakkında kısa bilgi verdim. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Şimdi Osmanlı Balkan Savaşı'nı neden kaybetti? bir.
Ordu içi çekişmeler. Ordu içi çekişme. Bunu mutlaka yazman lazım. iki. Ordunun siyasete karışması. Siyasete karışması. Tamam mı değerli arkadaşlar? üç. Mektepli alaylı çatışması. dördü siz kendiniz ekleyebilirsiniz. dört. Ordunun terhis edilmesi. beş. Teçhizat eksikliği. Hocam teçhizat savaş araçları değerli arkadaşlarım. Tamam, yani Osmanlı güçlü değildi. Tekrar edelim. Osmanlı Balkan Savaşları'nı neden kaybetti? Ordu içi çekişme, ordunun siyasete karışması, mektepli alaylı çatışması, ordunun terhis edilmesi ve teçhizat eksikliği. Şimdi diyelim ki böyle bir soru gelmedi. Tamam mı? Biz işimizi garantiye alacağız. Birinci Balkan Savaşı hakkında konuşalım. Ne olur ne olmaz. Sebep, sonuç. Sebepler. Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi. bir. Milliyetçilik akımı. iki. Rus kışkırtması. Biz buna ne diyeceğiz? Panslavizm diyeceğiz. Tamam mı? Taraflar. Hocanız sizden bunu isteyebilir. Osmanlı'ya karşı Balkan Savaşı'nda savaşa, Balkan Savaşı'nda yer alan devletler. Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Bulgaristan. Kime karşı? Osmanlı'ya karşı. Sonuç Londra Antlaşması ile savaş sona erdi. Osmanlı ve Bulgaristan arasında Midye en hesaplı sınır kabul edildi. Yine Osmanlı'dan ayrılan son Balkan azınlığı Arnavutluk oldu. Savaştan sonra İttihat ve Terakki Baba Ali baskını ile yönetimi ele geçirmiştir. Bunları bilirsen senin için yeterlidir. Şunu da unutmayın. İkinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti Edirne ve Kırklareli'yi geri almıştır. İkinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı yok. Tamam mı değerli arkadaşlarım? İkinci Balkan'da Osmanlı yok. Birde olmayıp da ikide olan devlet Romanya'dır. Bu bilgileri kap, tam puanı al. Devam edelim. Şimdi Birinci Dünya Savaşı ile ilgili yüzde bin iki yüz soru gelecek. Kesin gelecek sorular. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmına her şeyi bırakmışım. Tamam mı? Birinci Dünya Savaşı sürecinde Osmanlı Devleti'nin durumunu siyasi, askeri ve sosyal açılardan analiz ediniz. Çanakkale müdafası ve elli yedinci alay. Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu alaydır. Tamam mı? Upuzun bir metin verecekler size. Diyecekler ki askerler şu fedakarlığı yaptı. Etraf kan gölüne dönmüştü. Yine de Çanakkale'de askerler hiçbir zaman pes etmedi. Askerler sürekli sürekli milli ruhla hareket etti. Tamam mı? Bunun gibi uzun bir şey yazacaklar. Siz ne diyeceksiniz? Siz ne yazacaksınız? Bakın sizden istenen nedir biliyor musunuz? Bir iki cümle yazın.
Tamam. bir. Çanakkale müdafası sonucunda Osmanlı Devleti millet yönünden güç kazanmıştır. Bu bir. Osmanlı Devleti millet yönünden güç kazandı. Millet olma yönünde güç kazandı. iki. Milliyetçilik duygusu daha da güçlendi. Müdafaa askerlere ve halka moral vererek milli birlik ve beraberliği güçlendirdi. Yaşanan müdafaa sonucu askerlerin azim ve iradesi dünya tarihine damga vurdu. Bunları yaz, senin için yeterlidir. Hatta şöyle yap, anahtar kelimeleri al, kendin yorum yap. Ben o yüzden bunları yazdım, emin olun. İşinizi kolaylaştırmak için. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Devam ediyoruz. Şimdi diyelim ki öyle bir soru gelmedi. Biz yine hazırlıklı olacağız. Hocanız sizden cepheleri isteyebilir. Taarruz cephelerine biz iki K diyeceğiz, tamam mı? Kafkas ve Kanal. Savunma cepheleri Çanakkale, Irak, Hicaz ve Suriye. Yardım cepheleri Galiçya, Makedonya ve Romanya'dır. Tamam mı? Kafkas'ta önce şunlar hakkında biraz bilgi vereyim, sonra Çanakkale'ye geleceğim. Kafkas'ta Enver Paşa'yı unutmayın. Kafkas cephesinde Sarıkamış Harekatı'nın yaşandığını unutmayacaksın. Sarıkamış Harekatı. Bunları zaten açıklama kısmında vermişim. Kanal cephesinin amacı neydi? Mısır'ı geri almaktı. Sonuç İngilizler başarılı oldu. Tamam mı? Çanakkale'yi anlatacağım. Irak'ta şunu bilmen yeter. Kutül Amare zaferi yaşandı. Kutül Amare. Halil Paşa'yı ekleyebilirsiniz. Hicaz'da şunu bilmen yeterlidir. Fahrettin Paşa mücadele vermiştir. Fahrettin Paşa'ya ne diyeceğiz? Çöl kaplanı diyeceğiz. Tamam mı değerli arkadaşlarım? Bunu bilsen yeterlidir. Suriye Filistin'de Mustafa Kemal var. Yardım cepheleri Galiçya, Makedonya ve Romanya'dır. Osmanlı'nın yardım gönderdiği cephelerdir. Tamam mı? Şimdi Çanakkale. İtilafların amacı neydi? Boğazları ve İstanbul'u ele geçirerek Osmanlı'yı saf dışı bırakma ve Ruslara yardım göndermekti. Sonuç ne oldu? Savaşı Osmanlı kazandı. O Çanakkale müdafası burada ortaya çıktı. Ne dedik? Çanakkale geçilmez dedik. Önceki soruya bunu ekleyin mutlaka. Önceki soruya mutlaka bunu ekleyin. Yazın, küçük bir metin yazın. En sonunda şunu ekleyin. Çanakkale geçilmez. Tamam mı? Önemli gelişmeler. Savaş Osmanlı'nın üstünlüğüyle tamamlandıktan sonra Bulgaristan ittifak bloğuna katıldı ve böylece Almanya ile kara bağlantısı sağlandı. Ruslara yardım gönderilemediği için Bolşevik devrimi başarıya ulaştı ve savaşın süresi uzadı. Önemli kişiler: Seyit Onbaşı, Mustafa Kemal'in sözünü unutmayın. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Çanakkale'de söyledi bunu.
Dikkat edin. Ve Cevat, Cevat Çobanlı on sekiz Mart kahramanı olarak bilinir. Tamam. İşimizi şansa bırakmayacağız. Sadece örnek sorular üzerinden gitmeyeceğiz. Devam ediyoruz. Hah. Şimdi şöyle bir şey var. Savaşı bitiren antlaşmalar var. Ve Wilson ilkeleri var. Savaşı bitiren antlaşmalar şu şekilde. Almanya ile Versay imzalandı. Avusturya ile Saint Germain, Trianon Macaristan'la imzalandı. Neuilly Bulgaristan'la imzalandı. Avrupalı devletler bu antlaşmaları imzalayarak neyi amaçlamışlardır? Avrupalı devletlerin amacı ne? Bir. Bunun cevabını veriyorum. Bir. İttifak bloğunun yeniden güçlenmesini engellemek. Güçlenmesini engellemek. İki. Sömürge politikalarına devam etmek. Üç. Yenilen devletlere kısıtlama getirme. Dört. Dört de olabilir. İtilaflar, kazanan devletlerin amacı ne? Amaç ne değerli arkadaşlarım? Sömürge alanlarını genişletme. Sömürgeciliği devam ettirip alanları genişletmedir. O yüzden bu devletlere ne getiriliyor? Kısıtlama getiriliyor. Wilson ilkeleriyle ilgili soru gelirse yorumunuzu isteyecekler. Wilson ilkelerinde sizin bunu bilmeniz lazım. Her ulus kendi kaderini belirler. Ben bunu bekliyorum şahsen. Kendi kaderini belirler. Cevabı sen yaz. Bu madde sonucunda imparatorluklar parçalanma sürecine girmiştir. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Wilson ilkelerine dikkat ediyoruz. Her ulus kendi geleceğini belirler. Biz buna self-determination diyeceğiz zaten. Tamam mı değerli arkadaşlar? Pardon. Önceki sınavda. Olayı anladınız mı değerli arkadaşlarım? Olayı anladınız mı? Sizden yorum yapmanızı isteyecekler. Yorum gelmese bile açıklama kısmında size bir video bırakmışım. Mükemmel bir video. Oradan tüm inkılap tarihini halledebilirsiniz. Burada sizin yorum gücünüzü isteyecekler. Bakalım yorum yapabiliyor mu öğrenci? Bakalım olayları analiz edebiliyor mu? Onu isteyecekler değerli arkadaşlar. Mesela Çanakkale müdafasını sen de yorumlayabilirsin. Şu zaferler kazanıldı, milli bilinç uyandı, milli birlik ve beraberlik güçlendi diyebilirsin. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bakın şu.
Şurada. En son ne yazacaktın? Çanakkale geçilmez yazacaktın. Tamam mı? Balkan Savaşları'nı anlattık. Trablusgarp'ı anlattık. Bununla beraber Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu durum. Bunları mutlaka yazmanız lazım. Hoşgörü, bağımsızlık duygusu, çağdaşlaşma ve yenileşme. Bunlar önemli. Balkan Savaşları neden kaybedildi? Önemli. Zaten bilgileri verdim sizlere. Çanakkale, Birinci Dünya Savaşı. Bununla birlikte cepheler, cepheler hakkında kısaca bilgiler verdim. Bunları yazabilirsiniz. Savaşı bitiren antlaşmalar, Avrupalı devletlerin amacı neydi? Wilson ilkelerinin önemli maddelerini bilmemiz lazımdı. Değerli arkadaşlar, inşallah tam puan alırsınız. Sürçülisan olmuşsa affola. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.